Herkese merhabalar arkadaşlar.
Hoş geldiniz işte.
Arkadaşımın kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte arkadan zamansızlık yapalım.
Yok ya.
Sen istediğini yap. Ben zamansızlık.
Tamam, ben şarkı açacağım.
Herkes istediğini yapsın. Tamam. Ben de başka bir şey yapacağım.
Şarkı açacağız. Gözümüzü kapatıp oynayacağız.
Şarkı açacağız ama bildiğimiz şarkıların danslarını yapacağız. Sonra ben bir tek zamansızlığınkini biliyorum.
Tamam, ben açarım.
Sonra ama bakmayacağız bu arada. Gözümüz bunlarla kapalı olacak. Böyle tamamen ben şu anda kimseyi de görmüyorum zaten. Videoyu şu anda başlattık zaten. Şimdi başlatıyoruz.
Dur ben şarkı açayım.
Herkes bir tane şarkı açacak. Öyle yapacak. İlk Ecoş'um yapsın. Kankoşum yapsın.
İstediğimi açarım ama.
Evet, herkes istediğini açıyor. Bildiği şarkının danslarından bak.
Ayağım kaydı.
Dansını bileceksin.
Hayır. Dansını bilmek yok. İstediğin gibi oynat. Onun dansına uymayacağız.
Ha. Tamam. Dansını bilmiyorsan uyma. Dansını bilmiyorsan uyma.
Hayır. Dansını bilsen de uyma. Öyle oyna. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Duman açtı. Duman nerede benim kafam? Bu yeni çıktı, dinleyenler vardır.
Aç. Kapatın gözünü. Kapat gözünü.
Kanka ben yapmayacağım, ilk sen.
Hayır, ikimiz de.
Ha, ikimiz de.
İkimiz de yan yana.
Ben çok kıvırtırım.
Kıvırt istediğin kadar. Ben şarkıyı başlatıp kapatayım. Yo, aslında kapatırım. Şurada durmuyor.
Kanka bak, açmak yok. Açarsan döverim. Bazen yalan atıyorlar, böyle açıyorlar gözlerini, kıvırtıyorlar.
Evet. Ha, açık. Kanka açık mı? Değil.
Açacağım lan.
Bak. Değil. Kanka burada kapalı.
Elleme.
Ellemiyorum, kapalı.
Oyna bak kanka.
Tamam, oynuyorum ben.
Kanka sesini açsana.
Dur, gözümü açtım şu an. Sana bakmıyorum. Kanka kapalı. Yeter mi, devam edelim mi?
Dursun ya.
Hı?
Dursun. Açıyorum.
Aç. Çok güzeldi.
Dur lan, aç.
Sıra senin şarkında.
Nereden biliyorsun çok güzel olduğunu?
Bilmiyorum, şarkı güzeldi. Sen kıvırttın mı?
Şöyle yaptım anne.
Ya, yalan söyleme.
Yemin ederim. Bak bir şöyle yaptım.
Sen benim gözüme dokunup dokunup durdun ya. Ben de bu ne diyorum acaba? Kolumu geldi diyorum.
Aç sırasını. Zamansız. Hadi başka bir şey.
Ay gözüm.
Hüznü heyecan açsana.
Şey açalım mı çiğ köfte ayran?
Hüznü heyecan. Olur.
Biz onun kuzenimle dansını yaptık.
Çiğ köfte ayran yanımda şalgam. Hadi.
Da yan lakabım Tarkan.
Hadi. Kapatalım. Kapatamadım. Saçıma geliyor.
Benim de geliyor canım.
Çok acıyor. Allah. Allah. Takamadım. Ya vallahi takamadım.
Yemin ederim saçıma takıldı böyle.
Oğlum gerçekten çok kötü çekiyor. Kanka başladı yine.
Arkadaşlar bunu erkekler de izliyor.
Vili vili. Hadi. <laughs> Sadece kızlar mı izliyor sanıyorsun sen? Zaten hiç beğenim yok ki.
Belki öyle.
Toplam 11 beğeni.
Yani.
Bütün videolarımı. Şimdi şu an gözümü açtım şimdi. Kafam yolunda.
Ben de açayım. Dur.
Kafam yolunda.
Kapı.
Kanka ama dokunup durma.
Şöyle yanına.
Ben de sana dokunacağım bu sefer.
Tamam. Tamam.
Açıyor musun açmıyor musun belli değil.
Ya hani ilk başta ilk defa çekiyoruz ya, ben ondan tedirgin oldum gerçekten.
Ha.
Bazıları bak kanka bak biz bir kere bu video çekiyorduk arkadaşlarımla.
Ben de sana dokunacağım gelsin. Kanka ama dokunup duruyorsun, oynayamıyorum.
Kuzenlerle, tamam mı?
Ha.
Onların hepsi açmış gözünü, ben böyle normal oynuyorum. Erik de başladı bir de ben böyle oynuyorum. Birdenbire videoyu kapattılar. Açtılar böyle hepsinin gözleri açık. Ben video baktık hepsinin gözleri açık. Ve ben bundan sonra çok tedirgin olmaya başladım böyle. Ondan sonracıma her zaman böyle bir şey yapacağımda hep birinin gözüne bakıyorum böyle. Çok stres oluyor. Acaba
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Kirpiklerin yapışmış. Ben sürmüştük ya.
yapıştı şu anda. Aa doğru lan, biz rimelleri silmedik.
İşte yapışmış. Şu an nasıl biliyor musun?
Ben
Şöyle hani düğünlerde yapıyorlar şöyle. Heh.
kapı kapı rüzgar var.
Kapatmadın mı?
Her yer açık ya kanka. Aman kirpimi kopartmış.
Tamam hadi.
Tamam, kimse kimseye dokunmasın, tamam mı?
Ben zaten deli deli dans ediyorum.
<laughs> Şaka şaka.
Senin kontrolünü görme. Dur bir.
Yemin ederim görmüyorum.
Sen dokun. Sen elini bir versen. Bir yerini ver. Niye alayım?
Kanka versene.
Ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana.
Dur bekle.
Çiğ köfte ayran. Çiğ köfte ayran. Böyle favela. Çiğ köfte ayran. Bir dakika bir dakika.
Kanka var ya.
Sen kapattın.
Hayır bak kanka. Şu aç şunu şöyle kaldırdım.
He tamam tamam hadi.
Kaşım çok acıdı. Dur bekle bak. Bak şimdi aç gözünü 2 dakika.
Ha tamam. Tamam tamam.
Bana çok değişmişsin dedi bakalım yine farkı değişen tabi kadınlar ve partiler olmasaydı Milyonu da geçerdi laf söylerler bir şey
Benim yazma düşüyor. Heh, oldu.
Dedi benim geciktirelim Erkekse ismi Kevin.
Eline ver.
Çiğ köfte ayran Memlekette lakabım Tarkan.
Yanında şalgam.
İki çanta girdim banka.
Tamam, bu da yeter.
Gidin apıcı banka.
Bir arabi.
Kanka biz buraya gelmişiz.
<laughs> Tamam, bu kadardı. Görüşürüz.